Merhaba arkadaşlar, Ziraat Mobil Sim Kart Bloke Kaldırma ve telefon numarası güncelleme işlemlerini anlatacağım. Öncelikle Play Store'dan uygulamayı indiriyoruz. Burada uygulamaya giriş yapmadan en altta yazan diğer işlemler yazan yere tıklamamız gerekiyor. Buraya tıkladığımızda telefon ve sim kart işlemleri yazan yere tıklıyoruz. Burada yapmamız gereken, eğer sim kartınızı yani operatörünüzü Vodafone, Türk Telekom ya da Turkcell'e taşıdıysanız sim kart bloke kaldırma yazan yere tıklayıp devam edeceğiz. Ya da cep telefonu numaranızı temelli değiştirdiyseniz cep telefonu numarası güncelleme yazan yere tıklamamız gerekiyor. Üzerine tıkladığınızda sizden sorduğu şey TC kimlik numarası ve güvenlik kodu. Burada 5 aşamalı adım var. Buradaki adımları gerçekleştirdiğinizde sizi kart numarası ve bilgiler istiyor. CVV numarası ile birlikte uygulamaya giriş yaptırıyor. Burada da cep telefonu numaranızı güncellemek isterseniz eğer TC kimlik numaranız ve güvenlik kodunuzla birlikte buradaki aşamayı geçmeniz gerekiyor. Örnek birlikte hareket edelim. TC kimlik numaramla güvenlik kodumu yazdım. Devam dediğimde ikinci aşamada benden kart numarası, CV numarası ve kart şifremi istiyor. Burada 6 adımdan sonra cep telefonu numaranızı güncelleyebilirsiniz. Sim kart blokesi için de geçerli. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.